Merhaba arkadaşlar. Ben bugün üç küçük evcil hayvanımı güzel değişik bir Luna Park'a götüreceğim. <laughs> Ay bu da kim ya? Bunlar kimin ayakları?
Benim.
Ay Elif de burada. <laughs> O zaman hadi bakalım. Biz Luna Park'a gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Yupi yupi yupi. <laughs> Hayvanlarım, ben sizi burada bekleyeceğim. Siz gidip parkta istediğiniz gibi eğlenebilirsiniz. Yaşasın, tamamdır. <laughs> İşte burada benim sakız makinam. Kimler gelmek ister çocuklar? <laughs> Hey, siz de kimsiniz göremiyorum. Aa, tatlı minişler. İşte burası benim sakız makinam. Kimler renkli sakızlar ister bakalım?
Ben, ben buraya istiyorum.
Burada zaten şu an turuncu çıkmış. Turuncuyu alabilirsin. <laughs> Hey, başka yok mu isteyen? Bakın.
Buradayım, buradayım.
Hoş geldin minik kuş. Şimdi buradan
Ben de şeyi yemek istiyorum.
bakalım çevirdiğinde şansına gelecek mi? Çevirin bakalım. Aha, hangi renk geldi?
Mavi.
Evet, şansına mavi geldi minik kuş. <laughs> Aa, yavaş olun, durun durun durun. Evet, işte burada bakın. Mavi bir sakız, onu çiğneyebilirsiniz. Ben de istiyorum Tazmanya canavarı, ben de. Tabii ki Ponny, sana da hemen geliyor. Bakalım senin şansına hangi renk gelecek? Hadi bakalım. Slot makinamızı çevirelim. Elif, yardımcı olur musun lütfen?
Evet.
Hangi renk geldiği göremiyorum. Elif, çıkarır mısın hangi renkler geldiğini lütfen?
Turuncu.
Aa, turuncu geldi sana da. <laughs> Ponny, sana da turuncu geldi. Sakız makinamız. Sakız makinamız. Çocuklar çok sever sakız makinalarını. Hoşça kalın çocuklar. <laughs> Arkadaşlar, renkli top havuzları görmüştüm. Hadi oraya gidelim. Aa, gitti bile köpekçik. <laughs> Merhaba çocuklar. Merhaba.
<laughs> Ben bunu yiyeceğim.
Aa, bunlar şekiller. Hangi şekiller? Kuş hangisinde?
E, e, hmm, üçgen.
Evet. Peki köpek?
E, kare.
Peki ponny?
Yuvarlak.
Ayak.
Evet, yuvarlak daire şeklinde. Küçük bir köpekçik, küçük bir domuzcuk ve küçük bir civciv. Bu top havuzlarının başında. <laughs> Merhaba. Aa, bu da Elif'in eli. <laughs> Elif de yanımda. Hemen onu da gösterebilir miyim size? <laughs> Elif'in oyuncaklarıyla bugün böyle video çekiyoruz. Çünkü Elif çok istiyor. O yüzden hadi Elif şimdi köpekleri, kuşu ve poniyi bu minik top havuzlarının içine oturttur bakalım. Ay. <laughs> Benimkisi pony için biraz küçük geldi. Evet ama olsun, çok güzel. Yalnız ben neyi fark ettim? Bunlar yenebiliyor. <laughs> Bonibon şekerleri ve sakızlardan oluşan top havuzları. Yaşasın. Ben de yemek istiyorum.
Ben çok severim ya. Ben çok severim.
Ben de ben de ben de. Ben de çok severim. Hadi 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 yiyelim. O zaman sizin için ne yapacağım arkadaşlar? Bu top havuzlarını yıkacağım. <laughs> Hepsini yiyebilirsiniz. Hepsini, hepsini, hepsini. Ama bize de bırakın. Ben de istiyorum lütfen.
Ben de ben bunu yiyeceğim.
Ben de, ben sakız severim. Yeşil bir sakız. Yuppi yuppi. <laughs>
<laughs> Ben de yiyeceğim.
Hey yuppi. Şu parka bakın arkadaşlar, hemen buraya gelin çabuk. Aha, bakın burada bir kaydırak var. Hop. <laughs> Burası biraz küçük bir için kardeşlerim. Burada siz oynayın. Yuppi. Hadi gel köpekçik. Geliyorum. Ben de kayacağım ama çekil oradan kuş. Üstüme gel, üstüme, bir şey olmaz. <laughs> Dönme dolap da var. Aa kardeşim bak şurada da bir salıncak var. Beni salla lütfen. Tamam hadi bin bakalım. Ama sonra da sen beni salla, tamam mı? Tamam, sırayla. Hop. Geliyorum. <laughs> Ay düşüyordum. Bu parkı çok sevdim. Bu parkı çok sevdim. İyi ki sahip bizi buraya getirdi. La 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 la. <laughs> Yupi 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 yaşasın. Woohoo. Vay canına, Ponny çok güzel bir yer bulmuş. Hadi kardeşim oraya gidelim. Tamam. Vay canına, ben buna bayıldım. Bakar mısınız? Wow. İçine girmek istiyorum. İçinden bakmak istiyorum. Yuhu, kardeşlerim geldiniz mi? Koşun. Aa, bu çok harika bir şeye benziyor. <laughs> Girebilir miyiz lütfen? Tamam, bekleyin, şimdi durdu. Önce ben bir deneyeyim. Hop. Ay burası nasıl böyle? İşte buradayım. <laughs> Hadi gelin bakalım siz de. Tamam. Oh, oh.
O çok zor gerçekten. Benim için hiç zor değil. Çünkü ben uçabiliyorum. <laughs> Şimdi açılınca ne olacak peki? Hiç bilmiyorum ha. <laughs> İçine düştük. Gerçekten de bu çok güzelmiş. Uhu, şuna bakın. Vay canına. Hiç korkunç değil. <laughs> Oo. Oo. Hayvanlar eğlenirken ben de burada biraz dolaşayım. Hmm, fotoğraf çekilme yeri. İşte şu sporcu kızla fotoğraf çekilebilirim. Wow. İşte. <laughs> Çok güzel oldu. Burada bir tane de kırmızı uçak var. Kırmızı uçağın yanına oturayım ve bir resim çekileyim. Çekebilirsiniz şu an. Vay canına. Orada bir kız var. Onunla da çekileyim. Hmm, bu da çok tatlı gerçekten. Bununla da alayım bir poz. Ha, bulanık çıkıyor. İşte böyle güzel. <laughs> Artık gitmeliyiz. Hayvanları çağırayım. Çocuklar hadi artık gidelim. Ben de basacağım, ben de basacağım. Ama sahip çağırıyor bizi. Tamam tamam tamam. Şunun bir düğmesine basıp şunu deneyeyim. Hadi lütfen. Bakayım çalışıyor mu? Ay hangisine basınca çalışıyor? Ha işte bakın. <laughs> Oo, konuşan fil.
Dur bakayım.
Wow, dans. La la la. <laughs> Hadi artık sahibi kızdırmamalıyız. Tamamdır. Luna Park'tan gidiyoruz. Sahip çok teşekkür ederiz. Bizi bugün çok güzel bir parka getirdin. Eğlendiniz mi? Evet çok eğlendik. Çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın o zaman. Hadi eve gidiyoruz. <laughs>